Hepinize merhabalar.
Ve gol.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Adana Spor.
Gol mü?
Evet.
bir bir arkadaşlar. Evet, Taha vuruyor şimdi. Ve gol. Arkadaşlar on yapan kazanır. Ve Taha kurtardı.
Yok boş.
Boy. Aynen boy oldu arkadaşlar. Ve Taha kurtarıyor. Ve gol. Durum iki bir olmuş arkadaşlar. Maç, yani penaltımız devam ediyor. Kayıt. Ve Taha kurtarıyor. Gol olamadı. Evet, durum üç bir ve gol olamıyor yine. Evet, direkt oldu. Yine gol olamıyor. Evet, su molası.
Su molası.
Su molasından sonra devam ediyor arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Arkadaşlar e, turumuz değişti. beş e, olan kazanıyor.
Niye?
Çünkü saniye kısıtlı ya.
Hı.
O yüzden. Bu Taha arkadaşlar, oyuncumuz.
Kalecimiz.
Evet, hem kalecimiz hem oyuncumuz. Hadi bakalım. Solla vur.
Taha şu.
Ah be, direkt oldu. Azra.
Arkadaşlar şu anda çok kötü su içtim. Ne yapayım, çok susadım.
He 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 he. Ve gol olamıyor. Arkadaşlar süre kısıtımız olduğu için ne yazık ki bu son tur. Bakalım Taha atabilecek mi?
Atacak.
Gol. Evet, dört ama hala devam ediyor.
Neden?
Son bir turda.